Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni muhteşem görüntülerini sizler için bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de bu topladığım kareleri tek tek izliyorsunuzdur arkadaşlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini fotolarda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ile ilgili haber ve bilgilerden elde edinmek istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.